Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. İlk olarak videomuza şöyle pazarımızda biriken parayı alarak başlayalım. on altı won dört yüz M civarı bir para birikmiş. Kostüm almaya devam ediyorum ve almaya devam edeceğim. Çünkü iki gün sonra Nesne'den kostümler kalkacak. Kostümler kalktıktan sonra X P oranı verdiği için bu kostümler bayağı bir değerli olacak. Öyleyse geçelim, biraz kostüm toplayalım. üç won seksen M'den şöyle otuz günlük kostüm buldum. Bunları alıyorum. Bunlar iki gün sonra minimum dört buçuk beş won'a gider. elli günlük kostüm kaskı da altı won. Bu da çok rahat bir şekilde yedi won'a satarız. altmış günlük kostümü altı buçuk won'a bulduk. Bu da çok rahat bir şekilde sekiz won'u var. Şunu da alalım hemen. bin üç yüz tane kadar, pardon <laughs> on üç bin tane kadar süslü, neydi bu? Süs taşı almışız. Bunları işleyeceğiz bakalım on üç bin tane süs taşından kaç tane şey gelecek. Gaya parası. Yoharra'ya hazırlanıyorsak Gaya paramızı da biriktirmemiz lazım. yüzde yetmiş şansla geçiyormuş. Şuradan seri bir şekilde elimizde olan taşlarla bir işleyelim. Taş bittikçe yeniler, yenisini alır geliriz. Şu anda bayağı bir başarısız oldu. Umduğum daha fazlaydı ama devam edelim. Şu anda dört yüz otuz beşleri falan gördük. Gayet güzel gidiyoruz. Tekrardan taş alıp hepsini işleyeyim. Sonucu ben size gösteririm arkadaşlar. İlk başta kaçla başladığımızı bilmiyorum ama üç yüz altmış üç yüz yetmiş vardı. Bakalım bin tane gaya paramız olacak mı? Gayaları çevirmek için hala taş topluyorum. Yarısını falan çevirebildim. Taş topladıkça çevirmeye devam edeceğim. O arada da sarı parlak parçalar şöyle seksen beş doksan M'ye kadar inmiş. Alabildiğim kadarını alacağım. Çünkü etkinliğin bitmesine iki gün var. iki gün sonra en kötü ihtimal yani tanesi on iki on üç M olur diye düşünüyorum. Bir toplayıp gelelim. seksen tane sarı parlak parça alabildik. Toplamda yedi yedi buçuk on civarı bir paramız gitti. bin Gaya'ya ulaştık ve geçtik ama aklımın ucundan geçmezdi Hydra yüzüğü lazım olacağı. Bir beş altı sefer yaptım, full artı full envanter gittim geldim ve hala <laughs> süs taşlarını bitiremedim. Tekrardan süs taşı işlemeye geçeceğiz. Toplam bir yetmiş beş tane daha taşa ihtiyacımız var. Gidelim bir Hydra sandığı açalım. Hydra yüzüğü çıkaralım. iki won on M'lik Hydra sandığı aldım. Seri bir şekilde açayım. Hydra yüzüğü ver. Başka bir şeye gerek yok. Hydra yüzüğü, Hydra yüzüğü. Hydra yüzüğü nerede? Hydra yüzüğü. Hydra yüzüğü. Abi Hydra yüzüğü isteyince de Hydra yüzüğü vermiyor ya. Parasını zaten şunlar çıkardı. Kötü ruhta altı tane çıkmış ama Hydra yüzüğü yok. O zaman bir iki wonluk daha alıp gelelim. iki won on M'lik daha aldık geldik. Hemen Hydra yüzüğümüzü çıkaralım. Bir Hydra yüzüğü ver hemen. Hydra yüzüğü ver gidelim şuradan. Gaya verme, Hydra yüzüğü ver. Hydra yüzüğü yok yine abi, şaka mısın sen ya? Hydra yüzüğü.
Ya anlamış değilim abi. Hidra yüzüğü arıyoruz. Metalle kuş- kuşak atıyor. Biraz daha alıp geleceğiz. Mecburuz. Tekrar aldık ve geldik. O Hidra yüzüğünü çıkaracağım abi. Hidra yüzüğü gelecek bana. Oh, sonunda aldık Hidra yüzüğünü. Bir tane daha aldı. Tamamdır. Hidra yüzüğü derdimiz kalmadı. Artık ne çıkarsa çıksın. Böyle seri bir şekilde açalım. İki Hidra yüzüklerimizi şuraya alalım be. Bir. Altı kere daha git gel yapabiliyoruz. Bu sefer ne çıkmış? Bu turda da bir tane kuşak almışız. dört tane de kötü almışız. Ha, toplamda altı bin otuz M'lik açtık. bir buçuk, bir buçuk, üç bura. Bir kuşak gelse beş. Kötü ruhlarla beraber zaten, e, altı yedi bunu zaten çıkarmışız. Hemen gidelim. Susuz taşlarını tekrardan Gaia'ya çevirelim. Envanter envanter taşları yine topladık. Şimdi tekrardan işlemeye geçiyoruz. Neden Gaia için uğraşıyorsun diyen arkadaşlar olabilir. Bu Gaia paralarıyla hem pet efsunlama alabiliyoruz hem de Yoharra'ya çıktığımızda item üretirken bize çok lazım olacak. Bunun bilgisini de vereyim. Süs taşı satan arkadaşlar varsa bir M'den iki M'den iki yüzlüsünü alabilirim. Ve elinde topluca taş olan arkadaşlar varsa da bana oyundan yazabilirler. Hemen şunları seri bir şekilde işleyelim. Elimizdeki taşlar yetmedi. Maalesef bir tur daha yapacağız. bir M yedi yüz elli K'dan iki yüz süs taşlarını bulduk. Onları alacağız ve Gaia üretmeye devam edeceğiz. Ben hepsini bir üreteyim. Bakalım toplamda ne kadar Gaia'mız olacak. Aldık mı başımıza yine belayı? Tekrardan bir <laughs> envanter süs taşı oldu. Nasıl zihin taşı bulacağız bunları acaba? An itibariyle şöyle iki bin tane Gaia'mızı üretmiş bulunmaktayız. Gaia üretmeye devam edeceğiz. Yani pet Efsun'la bulursak belki alırız ama hani Gaia biriktirmek daha cazip geliyor. Biraz önce baktığımda iki bin, e, Gaia parasına pet Efsun'la vardı. Onu da sizlerle paylaşalım. Gaia mağazasının önüne geldik. Hemen Gaia mağazasını açalım. Burada iki bin epe bir tane şöyle pet Efsun'la görmüştüm. Bunu denemek için alacağız arkadaşlar. Bakalım ticareti var mı yok mu, nasıl alınıyor, nasıl elde ediliyor, bunlara da bakalım. Yan çarımda Gaia sandıkları vardı. Birer tane genişletme, birer tane sıfırlama çıkıyordu. Onları açtım. Yanlış hatırlamıyorsam biri dedi şöyle yapılıyor dedi. Hayda, altı tane genişletme lazım arkadaşlar. Yani buraya gelebilmek için altı tane genişletme harcıyorsunuz ve, ve açamıyorsunuz. Şöyle diyeyim. Yani bunu almanız iki bin Gaia biriktirseniz bile imkansız gibi bir şey. İlkinde bir tane istedi, sonra iki tane istedi, şimdi dört tane istiyor. Katlanarak giderse sekiz, on altı, otuz iki. E, bizde var biraz. Biz, e, gelip deneyelim bakalım kaç taneye kadar açabileceğiz. Yan çarımdan dört tane daha genişletme aldım ve geldim. Devam ediyorum. Deneyeceğim bakalım. Deneme yanılmasını yapalım. Daha sonrasında kaç istiyor. Arkadaşlar artı artı gidiyor. Yani imkansız bir şey şunu almamız. Yani toplamda bir, iki, üç oluyor. dört de buradan yedi oluyor. sekiz de buradan. Yani app'le almaya kalksak Nesne Market'ten deminden hesapladık. Yaklaşık beş yüz altı yüz app gidiyor ve Pet Efsun'u imkansız bir şekilde alamıyorsunuz. Benim de Gaia genişletme imkanım yok. App'le alacak. Hadi bir de beş app'le sıfırlamayı deneyelim. Bakalım a-, açtığımız yerler sürekli açık kalıyor mu? Yoksa sıfırlanıyor mu? Açtığımız yerler açık kalıyormuş. Bu güzel bir şey aslında, açık kalması. O zaman bir kereye mahsus vereceğiz o zaman. Hani beş yüz hep o zaman verilebilir gibi gözüküyor. Biraz daha değiştirelim. Güçlü lollipop falan çıkıyor. Hani çıkanlar bunlar. Bir daha deneyelim. Ticaret camı çıkıyor. Zaten markayla alıyoruz. Kanat falan çıkıyor. Işınlanma yüzüğü çıkıyor. Işınlanma yüzüğü ne kadarmış? Pahalı. Sıfırlayalım. Bir kereye mahsus açılabilir ve Pet Efsun'lar alınabilir. Onun dışında harcama yapılır mı? Yapılması mantıksız gibi gözüküyor. Bir daha sıfırladık ama kaç kere sıfırladık? beş altı kere sıfırlamamıza göre maalesef Pet Efsun'u göremedik. Bir kere daha sıfırlıyorum. Ve son sıfırlama hakkımız. Arkadaşlar Pet Efsun'a kolay gelmiyor ama şunu öğrenmiş olduk. Bir kere açtığınız zaman altı penceresi de açık kalıyor. Yani bir kereye mahsus veririm diyorsanız altı yüz yedi yüz hep, yani toplamda kaç tane oluyor? Hesapladığımıza göre iki, dört daha altı, burası sekiz daha on dört, e, on dört, e, on altı daha otuz, altmış iki, altmış üç tane falan genişletme almanız gerekiyor. Denenebilir. Gaia mağazasını toplamda beş yüz yetmiş altı epe açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir kereye mahsus beş yüz yetmiş altı ep veriyorsunuz. Daha sonrasında beş epe değiştirerek Gaia sıfırlama kağıdı, çünkü Nesne Market'te beş ep Pet Efsun'u yakalayıp alabilirsiniz. Ben oyuna app yatırmadığım için şu an onu yapamıyorum ama Gaia'mız bayağı bir bol olduğu zaman ilerleyen zamandaki videolarda bunu deneriz. Buraya neden geldik? Zümrüt denemeye geldik. Bakalım ilk zümrütümüzü sizle beraber deneyelim. İlk zümrütümüzü geçtirdik. Hepsini bir işleyeyim, geleyim bakalım kaç tanesi başarılı olacak. kırk dört denemelik zümrütümüz vardı. Bakalım sonuncuyu deniyorum. Kaç tane geçirmişiz hemen sayalım. Bayağı bir yaktık. Yani umduğum gibi olmadı diyebilirim. on, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Yani kırk dört denemeden otuz tanesi başarılı olmuş. Tahmini yüzde altmışlık geçmiş.
Aramasak bol bol çıkar ama aradığımız zaman çıkmıyor. Yine dört tane çıkarmaya beş won paramız gitti. Sonunda ve sonunda süs taşlarını bitirdik. Toplamda iki bin dokuz yüz gaya paramız oldu. Tabii biz bunları işlemeye devam edeceğiz ama bundan sonraki videolarda bunları göstermeyeceğim. Sadece kaç tane olduğunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi gidelim bir pazar çarına bakalım. Hemen şöyle geçelim. Pazar çarımızda olan parayı da bir çekelim. Bakalım ne kadar olmuş. kırk won iki yüz yetmiş altı M bir para olmuş. Kostümlerin çoğunu satmışım. Daha satılacak bir sürü kostümümüz var ve piyasada şu anda altmış günlük kostümler azaldı. sekiz dokuz won'a kadar çıktı ve yarın itibariyle on on bir won'dan aşağı olacağını düşünmüyorum. Pazar gezerken şöyle kostümler buldum. üç won'a Deokboler. Bunları kaçırmayalım. Bunlar şu anda beş won ediyor. iki tane bayan kostümü otuz günlük aldık. altı won para verdik. Aynı arkadaş üç won'a doksan, e, otuz günlük kaskları da koymuş. Bunları da kaçırmayalım. Allah <laughs> iyi denk geldi. Her birinden birer ikişer won kar. Şu anda beş won kardayız. Aldık mı ikisini? Aldık. Temiz. Bol bol paraya ihtiyacımız olduğu için tekrardan madene başladık. Yaklaşık iki saatte bin tane maden kazdım tek çarla. Ha, iki çarla kazmış olsaydık da bu iki bini rahat görürdü. An itibariyle de şöyle bin iki yüz madenimiz oldu. iki saat yirmi dakikada bin iki yüz tane maden kazdık. Nereden baksanız bir iki iki buçuk won garanti bir getirisi var. Bugünlük bu kadar yeter. üç won'a da şöyle bir tane altın kupa, yirmi iki tane gümüş kupa, on bir tane kutsama alıyoruz. Buradan da bir elli M karımız var. Şaka olsa gerek bir M iki yüz K ellilik auralar. Yani minimum fiyatı bunların beş M. Her birinden üç buçuk M kar. Hani böyle toplayıp toplayıp beş M'den altı M'den temiz temiz satıyorum. iki buçuk saatlik maden farmının ardından sonra zümrütlerimizi işlemeye geldik. Bir işleyip gelelim. Kaç tane bakalım başarılı olacak. İlki başarılı oldu. Bir insan hiç mi yüzü gülmez ya? on dört tane maden işledik. yedi tane geçmesi nedir? Neyse yapacak bir şey yok. iki buçuk saatlik emeğimizin karşılığı otuz M'den saysak bunları iki won on M civarı bir para gelmiş oldu. Pazar çarımda on üç won civarı bir para birikmişti. Şimdi aldım. Kostüm bakmaya devam ediyorum. Çünkü kostümler bize güzel kar getiriyor. Alabildiğimiz kadar alalım. dört won civarına şöyle kostümler tekrardan düşmüş. Nerede onlar? Şöyle otuz günlükler. Bunlar dört buçuktan çok rahat bir şekilde gidecek kostümler. Hepsini alalım bir. Hemen pazarımızda dört buçuk beş won'dan sallayalım. Ben bunları element getirip öyle atıyorum. Çok rahat bir şekilde de gidiyor. Yani piyasada zaten ortalaması dört buçuk beş won civarı gördüğünüz üzere arkadaşlar. yirmi üç günlük kostümü de üç won alıyoruz. yedi günlükleri bir won olduğunu düşünürsek bu da üç buçuk won'a çok rahat bir şekilde satılır. üç won yetmiş beş M şu birinci kask. dört won şu ikinci kask. dört won su üçüncü kask.
dört won şu dördüncü kask. dört won şu beşinci kask. Bu kasklar minimum dört buçuk beş won'a gideceğini düşünürsek iki buçuk won karımız var. Kasklara elementlerini getirdim. Bir pazarımıza atalım bakalım. Bütün kasklarımızı da şöyle beşer won'dan pazarımıza kurduk. bir won beş M'den de şöyle ejderha alevlerini alıyoruz. Bunlar bir won on, bir won yirmi arası gidiyor. Biraz bekletiyor. Gerekirse seksen birli yapıyoruz. doksan doksan beş won'a çok rahat bir şekilde satabiliyoruz. Pazar gezerken şöyle elli beş günlük kostümü e, yedi buçuk won'a rastladım. üç efsunlu bunu alıyorum. Minimum sekiz buçuk won'u var bunun. Yanlış mı bakalım? elli beş gün elli dört saat. Tamam. Aynı şekilde şurada bir tane daha vardı sekiz buçuk won'a. Kaçırmadıysak. Nerede? Aynen sekiz buçuk won'a elli beş günlük on beş şimşek yirmi şeytan, yakın bir zamanda sürgüne çıkarız. Hani sürgüne çıkmasak bile bu da dokuz on won'dan aşağı gitmez çünkü hazır efsunu var. Bunları alalım. En kötü ihtimal birer won karımız var. Chatta farm yaptık. Biraz da YouTube'da canlı yayın açmıştık. Şöyle dört saatlik bir hasılatımız var. otuz dört tane zaten gümüş yaptık. Ve oynayacağımız okey ve yutnörleri sayarsak buradan da bir beş altı won rahat bir şekilde bize para gelecek. Bir videonun sonuna da burada gelelim arkadaşlar. E, daha fazla güzel içerikli video olabilirdi. Maalesef elimizden şu anlık gelen bu. Küçük bir de çekilişimiz vardı. Çekilişimizi sonlandıralım. Kazanan arkadaşı şimdiden hayırlı olsun. Hemen çekilişimizi çekelim. Şöyle katılımcıları gör diyelim. Katılımcı arkadaşlarımız burada. Nicklerini yazan arkadaşlarımız. Burayı kapatıyoruz. Şuradan çekilişi başlat diyorum. sekiz saniye sonra kazanan arkadaşımız çıkacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza. Hop çıktı herhalde. P B Penguin. E, De Arjon diye bir arkadaşımız kazanmış. Hayırlı uğurlu olsun. Geçerli diyoruz. Arkadaşım e, Discord'a gelirsen e, hemen ödülünü verelim. Bu videomuz da burada bitsin arkadaşlar. Her zaman ne diyoruz? Oyunlar zevk almak için vardır. Oyunları zevk alıyorsanız oynayın. Zevk almıyorsanız küçük bir ara verin. Maalesef ki bu sıralar ben biraz zevk almayı bıraktığım için e, nasıl desem e, etkinlikleri, farmı biraz azalttım. O yüzden videolarımız geç geliyor. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.